Adana İl Emniyet Müdürlüğü ve Türk Kızılayı Adana Şubesi İşbirliği'nde İl Müdürlüğü Ana Hizmet Binasında Emniyet Müdürü Doğan İnci, Türk Kızılayı Başkan Vekili Ramazan Saygılı ve Türk Kızılayı Adana Şube Başkanı Halil Ahmet Çolak'ın katılımıyla kan bağışı etkinliği düzenlendi. Kan bağışı yapmanın vatandaşlık ve insani bir görev olduğunu ifade eden Emniyet Müdürü Doğan İnci şunları söyledi.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Başkanıma ben teşekkür ediyorum. Her yıl olduğu gibi bu dönemde de Adana Emniyet Müdürlüğü her zaman Kızılay'ın yanında kan bağışı kampanyasında periyodik bağışlarını devam ettirmekte. Hepimiz biliyoruz ki kanın muadili insan tarafından yapılamıyor, üretilemiyor. Sadece kendi kanımızı karşılığında kan ihtiyacını karşılayabiliyoruz. Bu sıcak günlerde Türk Kızılay'ın ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Kana aşırı bir ihtiyacımız var. Bizler de Adana Emniyeti olarak kan bağışlarımızı gerçekleştireceğiz. Hem bu bağış sayesinde kendi vücudumuzun hücrelerinin yenilendiğini biliyoruz. Kendi sağlığımız açısından hücrelerin yenilenmesi, kanımızın gençleşmesi, hem de insanı yaşatıyoruz. Bir görevimizde, bir vatandaşlık görevimiz, bir insani görevimiz yaşatmak, ihtiyaç sahiplerine her an için hazır kan bağışı yaparak onların ihtiyaçlarını karşılamak. Bu da bizim asli görevlerimizden. Bugün de onu gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.